Herkese yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden MyTeam serüvenimize devam ediyoruz. Bu hafta sonu Monaco Monte Carlo'da olacağız. Bildiğiniz üzere ufak bir ara vermek zorunda kalmıştık videolara. Özellikle yayınlara da iki tane yarış yaptık. Düzeltiyorum, bir tane yarış yaptık aslında ama maalesef ki onun yayınını gerçekleştiremedim. Podium F1 Ligi başlamıştı, onun yayınını gerçekleştiremedik. Videolara ara vermek durumunda kaldık aslında. Birazcık öyle denk geldi ve yeni internete geçtim aslında arkadaşlar. Artık sağ olsunlar altyapı olarak Türk Telekom buraya fiber optik kabloları verdiği için hemen bizim de taahhütümüz bitiyordu aslında. Denk geldi ama işte maalesef ki biliyorsunuz bu ülkede hemen hemen her iş her zaman için vaktinde yürümüyor. Yürümediği için de maalesef ki bir hafta boyunca internetsiz kaldım ve ya sağ olsun komşumuzdan en azından bilgisayarım da yakın olduğu için iyi kötü lig yarışına katılabildik ama video olarak da onların internetini çok yormak istemedim ve yayın olarak da çok güzel performans çıkmayacaktı.
Hey, Chief, we've got multiple parts out of research. Don't forget the developer. But we've got performance sitting on the table that we could be getting another car.
O yüzden yani çekebileceğim videolar vardı ama hem ne video çektim ne de hani doğru düzgün bir şey yaptım zaten, siz de biliyorsunuz. Görüyorsunuz performans kısmındaki güncellemelerimiz geldi, motora geldi. Dayanıklılık kısmına gelen güncellememiz vardı. Diğer güncellemeler de takım arkadaşımız Crawford'a geldi. Yine aynı şekilde güncellemeleri getirmeye devam ediyoruz. Aerodinamik kısmındaki yeni parçaları açmak için artık para harcayarak yükselteceğiz. Farklı fabrikayı, mühendislik fabrikasında yükseltiyoruz ve yine Jan Hopman'le aynı şekilde Monaco Monte Carlo Grand Prix'sine doğru, sıralama seansına doğru geçiş yapıyoruz. Herhangi bir yağmur beklentisi yok Monaco Grand Prix'sinde.
Now, if you ask anyone who's raced here, they'll tell you nowhere in the world is more important to get a high qualifying position than here on the winding, chicane, challenging streets of Monaco.
Bakalım neler olacak. Bu arada arkadaşlar 1000 abone olduk. Hani bunu da kutlayamadık aslında ama yani aslında <laughs> bunları çok şey yapacaktık ama 1000 abone olalı yaklaşık 4-5 gün oldu.
We're about to set the grid for tomorrow's race, but potentially for the end of the race too.
Maalesef ki video çekemediğim arada 1000 abone de olmuş bulunduk. Tekrardan abone olarak destek veren herkese çok teşekkür ediyorum.
So welcome along, everyone, to the Monaco Grand Prix qualifying.
Yayınlarımız kaldığımız yerden devam edecek. Podium F1 Ligi'nin yarışı gelecek. Yarış videosu gelecek. Yabancı ligde yarışmadım bu hafta. Müsait değildim ama haftaya büyük ihtimal STB Racing League'de başlayacak. Aynı şekilde Podium F1 Ligi cumartesi günü Brezilya'dayız. Pazartesi günü de STP Racing League'de de Silverstone'da yarışacağız. Bilginiz olsun. Bunların ikisinin de yayını gelecek. Şimdiden söyleyelim efendim ve hafta içi yine aynı şekilde kasap lobi yayınlarımıza devam edeceğiz. Elimdeki kayıtları da yüklemeye başlayacağım. Bildiğiniz üzere internetim olmadığı için videoları yükleyemiyordum. MyTeam'de haftada 1-2 belki 3 bölüm şeklinde yetiştirebilirsem yüklemeye çalışacağım. Artık lig yarışlarımız da başladığı için sürekli de olmasa da MyTeam'i zaten devam ettirmeye süreceğiz ve bakalım VFR Racing'de Jan Hopman'le birlikte Monaco Monte Carlo'da neler yapacağız? En son hatırlarsanız fena olmayan bir sonuç almıştık aslında. Ama şampiyon için çok da iyi bir sonuç değildi hatırlarsanız ama elimizden gelenin en iyisini yapmıştık ve bakalım Monaco Monte Carlo'da neler yapacağız. Yine tek tur atma serüvenine devam ediyoruz. Burada elinden sürpriz bir isim yok. Göstermediğim için dondurarak gösterdim şimdilik ve Q2 seansa geldiğimizde hava biraz kapandı ama dediğim gibi yağmur beklentisi yok. Bakalım Monaco Monte Carlo'da nasıl bir tur çıkartacağız hep birlikte izleyip görelim arkadaşlar.
Yavaş yavaş Massene'yi şu anda geride bırakıyoruz gördüğünüz üzere. Araç çok dengesiz aslında ama bu dengesizlikle bile yani iyi bir tur süresi çıkartmak yapay zekaya karşı kolay. Birkaç oyundur özellikle Monaco yapay zekası çok da iyi olmadığını söyleyebiliriz. Özellikle bakın buralarda ben yavaş yavaş dönüyorum ama e-sporcuların attığı hızları izlerseniz buralarda hani aracı drift attırarak döndürdüğünüz zaman inanılmaz süreler geliyor ama biz kariyer oynuyoruz, chill oynuyoruz. Ben de çok chill oynadım. Hiç antrenman yapmadım Monaco'ya girerken. Yani sıralama seansı daha fazla potansiyeli turlar atabilirdik ama ne hem biliyorsunuz tek tur atıyoruz sıralama seanslarında hem de zaten çok da antrenman yapmayarak oynadığım için tamam ben de pistleri öğrenmek adına kariyer oynuyorum ama tabii ki de rekabet düzeyini hep en üst seviyede tutmaya çalışıyoruz. Yapay zekanın sıralama seans performansında şu ana kadar memnunum. Araç gelişimindeki durumumuz olarak da memnunum. Yarışlarda hala çok zorlanıyoruz. Bu da bizim için iyi bir şey. Hani iyi sıralama seansları geçsek bile yarışta yapay zekaya hala bizim kadar dişli ve kuvvetli. Bu da kariyer gidişatı için iyi bir haber ve son virajı Anthony Lewis'i geride bıraktık ve Q2 seansındaki turumuzu şimdi geride bırakacağız. 1.10.927 ile birlikte Q2 seansındaki en hızlı zaman derecesini kaydetmeyi başardık ve seansı lider tamamladık. Oscar Piastri, Andrea Kimi Antonelli ve Lewis Hamilton elenmiş vaziyette Q2'de. 3 tane sürpriz mevcut ön sıra takımlarından ve biz de kendimizi Q3 atmayı başardık. Bakalım poli de alabilecek miyiz Monaco Monte Carlo caddelerinde ve artık Q3 seansındaki son turumuza ve son ve tek turumuza başlıyoruz. Bakalım ilk viraj doğru, Saint David'e doğru geliyoruz şu anda. Geride bıraktık. Gayet iyi bir şekilde geri dönmeyi başardık. ERS'yi kullanıyoruz. Virajda Massene'ye doğru ilerlerken araba biraz önden kaysa da şimdi Massene'nin çıkışına iyi bir hız taşımayı başardık ve Mirabeau'ya doğru geliyoruz. İlk sektörde mor derece yok. Yeşil dereceye geldik. Pistin en yavaş kısmı şikan kısmına doğru geliyor. Hairpin kısmına doğru geliyoruz. Düzeltiyorum. Hairpin'i geride bırakacağız ve pistin belki de en güzel kısmı, ben bunu çok seviyordum. İşte bu halini daha çok seviyordum. Gerçekte izleyenler varsa Portier'in bu kısmı kapatılmış ve artık oraya binalar dikilmiş vaziyette. Oyunda laser scan hale gelirse Monaco'nun büyük ihtimal oradan da artık gözükmediğini göreceğiz ve işte Növel şikanı pistin belki de geçişe mümkün olan tek kısmını geride bırakıyoruz. Tabağa doğru geliyoruz şu anda. Tabağı geride bırakacağız. Tabak kısmı ve işte havuz kısmı sağ üst tarafta, orayı geride bıraktık ve buraya da aslında işte pistin arkada kaldı ama Larascas'a geliyoruz. Son iki viraja doğru gelirken biraz temas ettik sağ duvara. Şimdi Anthony Lewis'i de geride bırakacağız. İkinci sektör numarayı başardık ve Jan Opmel'le birlikte Monaco Monte Carlo caddelerinde çizgiye doğru geliyoruz ve Q3 seansında 1.10.892 ile birlikte attığımız bu tur bize pole pozisyonunu getiriyor.
Goodbye for now then, but really we're just getting started.
Çeyrek saniyelik bir farkla şampiyona lideri Lando Norris'e karşı şu anda pole pozisyonunu almış vaziyetteyiz.
Make sure to join us again for Lights Out tomorrow.
Pist üstü pozisyonu çok önemli oldu Monaco Monte Carlo'da. Şu anda pole'ü almış vaziyetteyiz. Bakalım yarışta da pole'ü galibiyete çevirebilecek miyiz? Gerçekten çok ihtiyacımız var arkadaşlar. Ya biliyorsunuz Monaco çok bir şey olmayan yarış. Hani biz pole'den başladığımız zaman çok bir şey olmayacağını düşünerek oynadım aslında ama acaba motor parçalarını değiştirip aksiyon katsam mı dedim ama sonra yani bilmiyorum çok da
A proper road race, and in the true meaning of the word. That's how Mr. Monaco, the late great Graham Hill, once described this iconic event. The cars we drive have come a Way in the intervening half century, but still we race on those same public roads beside the Mediterranean.
Açıkçası uğraşasım gelmedi. Yani birazcık daha fantastik bir yarış çıkartabilirdim ortaya ama biliyorsunuz ki yapay zeka hani F1.24'teki kadar bizi şey yapmayacak.
There's no victory more coveted than that of the Monaco Grand Prix.
Hani kolaylaştırmayacak. Ben bir yerde F1.24'te şey yapmıştım yani artık hani yarış son yarışa kadar gitsin diye güzel bir şey çıkartmak için aslında birazcık kariyerde kendimi zorlamıştım ki bir yerde aslında yetiştiremeyeceğim.
The astonishing Circuit de Monaco is, for all intents and purposes, virtually unchanged since its inaugural race back in 1929.
Hani son yarışa kalamayacak böyle puan farkını ayarlamaya çalışırken gibi şey yapmıştım ama burada hiç öyle bir durum yok.
The faster cars of today ensure the 19 corners past the casino and along the seafront remain as thrilling as ever.
Yapay zeka yarışlarda güçlü, kuvvetli, özellikle kirli hava buradaki çok fazla olduğu için bizim de kolay geçiş yapmamız mümkün olmuyor.
A 2.1 mile lap here takes us around an entire country, yet never more than inches from the race-ending barriers.
O yüzden olabildiğince maksimum puanlar toplamamız gerekiyor. Oyundaki yapay zekanın çok güçlü, çok güçlü olduğu pistler var.
It's time to take a look at our starting grid for today's race.
O yüzden Monaco'da bizim burada elimizden gelirse hemen pole galibiyete çevirmeye çalışacağız ve grid'e beraber bakıyoruz.
Jarno Opmeer put in a fantastic lap yesterday, and he'll start from pole position, and Lando Norris lines up alongside.
Yani Opmer'le birlikte pole almayı başardık. Norris şampiyon lideri yanımızda, biz de şampiyonda 3. durumdayız. Bakalım puan farkını atmak istiyoruz Norris'e karşı.
As we continue through the rest of the grid today, we have Tsunoda, Verstappen, George Russell and Leclerc, Fernando Alonso, Sainz, Albon and Esteban Ocon, Piastri, Doohan, Ollie Bearman and Hamilton, Stroll, Lawson, Nico Hulkenberg and Gabriel Bortoleto, Crawford, Hadjar, Antonelli and Pierre Gasly picks up the final grid slot.
Puan farkı 50'lere dayanmış hatırlarsanız son yarışta. Ve sezonun 8. yarışı Monaco'dayız. 3. sırada Tsunoda, 4. sırada Verstappen, sonra Verstappen'i mağlup etmiş. Dikkat etmedik az önce. 5 Russell, 6 Leclerc kendi evinde, 7 Alonso, 8 Sainz, 9. sırada Albon, 10. sırada Ocon var. 11. sırada Oscar Piastri, kendisi umduğunu bulamadı. Q2'de elendi. 12 Doohan, 13 Bearman, 14 Hamilton bir şekilde bir başka umduğunu bulamayan, 15 Stroll, 16 Lawson, 17 Hülkenberg ve Bortoleto. Hülkenberg kariyerinin ilk podyumuna çıktı Silverstone'da bu arada, onu da kutlayalım. 19 Crawford, 20 Hadjar, 21 Antonelli ve 22. sırada Gasly, bu ikili grid cezasına çarptırılmış durumdalar ve artık yavaş yavaş yarışa doğru ilerliyoruz arkadaşlar.
Which of these talented drivers will come out on top today?
Bakalım bizi nasıl bir yarış bekliyor olacak.
And alongside me today, former Formula One driver and former world
Hep birlikte bunu öğreneceğiz biraz sonra. Artık strateji ekranımıza bakacağız. Biliyorsunuz bu sene çift pit stop zorunluluğu getirildi Monaco'ya. Biz de oyunda da bunu aynı şekilde, oyun da bize yansıtmış vaziyette, merak etmeyin.
Right, this track needs a lot of downforce, so we won't have as much top speed.
O yüzden biz de oyunda çift pit stop yapacağız.
The good news, though, is that it's going to make our DRS even more effective than normal.
Ortamlarla başlayıp sert lastiğe geçiş yapacağız. Pit aralıklarımızı ayarlayıp yarışa ortamlarla başlayacağız.
Try to make the most of it in the race and quali if you can.
Burada 11 ve 12. tur ideal gibi gözüküyor pit aralığı için ve yarışın sonunda da artık bir son 10-11 tur kala da ortamlara geçiş yapıp yarışı tamamlayacağız ve bakalım nasıl bir yarış çıkacak karşımıza. Monaco Monte Carlo pole'den kalkacağız yani Opmer'le birlikte. Artık her şey hazır, yavaş yavaş yarış ekranına doğru geçiş yapacağız. Artık starta doğru geçiş yapacağız. Grid'e doğru artık geçiş yapacağız. Bakalım nasıl bir start alacağız. Monaco Monte Carlo'da sezonun 8. yarışında çift pit stop zorunluluğuyla birlikte 5 kırmızı ışık Jan Opmer'le pole'den başlıyoruz ve sönüyor. Yarışa başlıyoruz. Şu anda ileri doğru gayet iyi atıldık ve çok rahat bir şekilde liderliği şu anda sürdürüyoruz. Bakalım ilk virajda, evet, Saint David'i de geride bırakmayı başardık. Rivage'da geride bırakırken Massene'ye doğru tırmanıyoruz. Arkamızda Norris de ortamlarla başlamış vaziyette. Diğerlerinde sert lastikleri görüyorum şu anda. Acaba griddeki lastik dizilimi nasıldı? Çok da bakma şansımız olmadı tabii ama ilk sektörü geride bırakırken liderliğimizi sürdürüyoruz. Bakalım ikinci sektör bizim daha çok öne çıktığımız kısım, özellikle yapay zekaya karşı. Özellikle ilk sektör hemen hemen aynıyız. İkinci sektöre çok rahat fark yaratıyoruz. Son sektörde de her zaman olmasa da bazen fark yarattığımızı söyleyebilirim. Yarış temposuna bakalım. Bunu nasıl yansıtacağız? Hata yapmadan, duvarlar temas etmeden çok chill bir şekilde ben de oynadım burada. Arkadan müziği açtım. Ara sıra sıkıldım, kalktım, tekrardan oturdum. Yani yarış, onu da söyleyeyim, hani öyle bir yarış yaptım ben de arkadaşlar. Bakalım.
Nasıl bir yarış çıkmış karşımıza, birlikte izleyelim ama yani Monaco adı üstünde yani hani bir kırmızı bayrak, bir güvenlik aracı çıkmadığı müddetçe bir şey ummak mümkün değil. Gerilerden başlamıyorsak bir şey ummak mümkün değil. Aslında bir ara şey dedim kendi kendime. Ulan acaba hani bütün yarışı mı koysam? Çünkü F1 25 biliyorsunuz hani 24 kadar kötü bir oyun değil. Böyle hata yapmadan sürüş yapma ihtimali daha fazla ama yani çok sıkıldım. Ben de bir yerden sonra çok böyle şey sürmediğim için hani bir yerden sonra arada yarış bitsin de gitsek modunda sürdüm.
We can now use DRS. DRS now available.
O yüzden onu da söyleyeyim ve ilk turu lider dönüyoruz burada ve Monaco'da bakalım ekstra bir şey olmadığı müddetçe zaten size de söylediğim gibi rahat bir şekilde liderimizi sürdüreceğimiz gibi gözüküyor. Yapay zeka şu anda 2 saniye fark atmayı başardık.
Great work. That's a new fastest lap of the race.
Dediğim gibi hani antrenmanda bile girmiş olsam büyük ihtimal daha da fazla farkın açabileceği bir durum söz konusuydu ama ben de tamamen hani Monaco'dur oynayalım geçelim hesabı. Poli de almışken galibiyete döndürelim hesabı bir sürüş yaparak ilerledim ve iki pit stopumuzu yapıp evimize gideceğiz. Motorumuz patlamazsa inşallah diyelim ve görüyorsunuz hiçbir şey olmadı ve ilk pit stop aralığına gelmiş vaziyetteyiz. Sert lastikleri geçiş yapacağız. Lando Norris de bizimle aynı stratejiyi izliyor. Bakalım o pite girecek mi bu turda? Arkama bakıyorum şu anda. Hayır, Norris pite girmedi. Anthony Lewis'i geride bırakırken start finish yüzüne çıkıyor şu anda kendisi. Biz de yarıştaki ilk pitimizi yapıyoruz. Bakalım diğerler ne zaman pite girecek ki çoğu isimde sert lastik var görüyorsunuz. Burada oyun sert lastiğe başlamayı öneriyor aslında ama biz burada yani en azından daha yumuşak lastik avantajıyla iyi bir start almayı hedefledik ve bu şekilde de şu anda hedefimize ulaşmış vaziyetteyiz.
Okay, go, go, go. Perfect job from you and the crew there, mate. We're delighted with that. All right, we'll be doing one more stop today. One stop left in this strategy.
İkinci pitler için sert lastiklerle olacağız ve sonra tekrar ortamlara geçip yarışı tamamlayacağız. Ve hemen çıkış turunda Carlos Sainz'e yakaladık ve içeriye doğru fırlattık Növer çıkanında aracımızı. Şimdi önümüzde Alexander Albon var. Takım arkadaşı hızlı bir şekilde bakın. Önümüzdeki geride bırakmaya çalışıyoruz. Önümüzü açıp Norris'e karşı dezavantaj yakalamamaya çalışıyoruz şu anda. Bu arada Albon'a karşı süratli geldik. Biraz şimdi farklı bir çizgi deneyeceğiz kendisine karşı. Son şikana biraz temas ettik kendisine. İçeriye doğru fırlattık aracımızı. Ufak da bir temas var ama omuz ata ata kapıyı açmayı başardık. Daha fazla beklemek istemedim Alexander Albon'u.
Battery charge is high. Let's use that overtake button a bit more.
Burada geçebilirdik aslında ama bu arada Lando Norris şu anda pitlerden çıkıyor. Görüyorum kendisini. İki Haas'ın arkasında dönecek gibi gözüküyor. Evet, kendisi hatta Alpine'e de geçildi. Evet, Alpine'e de geçildi ve bayağı geride çıktı.
High condition, still looking good.
Biz de şimdi Alonso'ya yakaladık. Tüneli geride bırakırken şimdi Növer şikanına gelirken çok rahat bir şekilde Alonso'nun yanına kadar gelmeyi başardık. 5. sıraya alıyoruz. Bakalım öndekiler ne zaman pitleyecek. Onların da pit aralığı yaklaştı. 14. tura gelirken Charles Leclerc'i de yakalamaya başardık. Önde de Russell var. Bakalım pite girecek mi bu ikili? Şimdi içeriye doğru fırlattık aracımızı da Rascas'ta Charles Leclerc'e karşı ki Leclerc'in burada çok güzel atakları vardı 2019 hatırlarsanız. Kendisinin av yerinde biz de Leclerc'i almayı başarıyoruz. Kendi evinde Monaco'lu pilot bunu bulamadı sıralama seansında. Biz de burada şu anda kendisini almayı başardık. Telefonum susmuyor. Evet, şu an sessiz aldım telefonu.
Ve ilk virajı geride bırakırken ikinci sıradayız. Tsunoda önde pite girmedi ve kendisi pite girdikten sonra liderliği almayı başardı.
Caution, caution.
23. tura gelirken sarı bayraklar var ve evet, McLaren, Lando Norris. Evet, şu an bu Norris. Norris 5. sıradaydı az önce ve Lando Norris şu anda yarış dışı kalmış vaziyette. Herhangi bir sanal veya gerçek güvenlik araba periyodu bulunmamakta.
Okay, clear.
Bizim için çok iyi haber çünkü Norris biliyorsunuz şampiyon lideri ve kendisi de yaklaşık 50 puana yakın bir farkımız vardı. Bu farkı yarışı kazandığımız takdirde 20'li sayılara düşüreceğiz. Max Verstappen de 3. sırada, kendisi de puan farkını kapatacağız. Bakalım. Bizim için gayet iyi bir haber bu. Şampiyonada tekrardan bir söz sahibi olmak üzereyiz. Bu yarışı kazandığımız takdirde ki şu anda 28. turun sonu, 29. turun başa gelinirken yarıştaki son pit stopumuzu yapıp yarışı tamamlamak üzere ilerleyeceğiz. Dediğim gibi herhangi bir yarış yani şu ana kadar. Yani bütün yarışı çekmek istedim ama izlerken dedim ki hani gerçekten hani koymak istedim aslında ama yani mantıklı değil. Ya gerçekten ben izlemem açıkçası yani Monaco yarışını. Kendim oynarken sıkılıyorum. O yüzden tabii sürmesi keyifli. Tek tura performans bulmaya çalışmak çok keyifli ama yarışı gerçekten çok sıkıcı.
Okay, let's go now. Come on.
Yani bir lig yarışlarında var birkaç ligde.
That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
Geldiği zaman görürsünüz. Yani nasıl bir lig yarışı çıkacak, nasıl anlatacağım, nasıl oynayacağım özellikle çok merak ediyorum.
Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross onto the track.
Yani çok dikkatli, çok yavaş. Böyle sağa sola vurmamak hedef olacak büyük ihtimalle tahmin ediyorum ama nasıl video çıkartacağım ben de bilmiyorum açıkçası. O yüzden izleyip göreceğiz diyelim ve 31. tura gelirken Tsunoda da pitini yaptı. Tekrar liderliği aldık. Şimdi bir en hızlı tur denemesi yapacağız. Bakalım bu en hızlı tur denemesi de en hızlı turda cebimize koyabilecek miyiz? Evet, artık biliyorsunuz en hızlı tur puanı verilmiyor ama tamamen prestij açısından en üst turu da hanemize yazdırmak istiyoruz. Şu anda bir en üst tur denemesi yapıyoruz. Sıralama seansı şeklinde bir şekilde ERS'de kullanıyorum şu anda. Bilmiyorum tam böyle midir ama overtake'i basabildiğiniz her yerde basarsanız ERS'niz yetiyor yani, öyle söyleyeyim. Hot lap'te gidilebiliyor burada. Az önce sıralama seansında kendi denedim. O yüzden çok da sıkıntı olmayacağını düşünüyorum ama bakalım, ufaktan da bir duvara öpücük attık ama herhangi bir problem yok araçta. Çok yavaş diye bir çıktı zaten büyük ihtimal, evet şu anda bir araçta problem yok ve artık yarışın bitimine son 7 tur var bakalım. Herhangi bir ekstra durum olmadığı müddetçe kariyerimizdeki güzel bir galibiyet olarak hatırlayacağız belki Monaco'yu. Tabii ki de hatırlamayacağız bu arada. <laughs> Güzel bir galibiyet olarak da hatırlamayacağız. Sadece bizi puan farkında daha da yaklaştıracak ön gruba, bizim için iyi bir haber. Yani Monaco'nun avantajını kendi lehimize kullanmayı başaracağız en azından. En son 2023 oyunundaki bir kariyerde sanırsam Aston Martin kariyerinde kazanmıştık diye hatırlıyorum Monaco. 24'te kazanamadık Williams'ta, biraz talihsizlik olmuştu öyle hatırlıyorum. O talihsizlikle birlikte orada galibiyet gelmemişti. Şu anda MyTeam kariyerimizde Jan Opmel'le birlikte bakalım. Şampiyonluk içinde bizim için gayet iyi bir şey olacak ve 1.12.695 ile beraber en hızlı zaman turu kaydetmeyi başardık ve artık yarışın sonuna rahat rahat geliyoruz. Bir sürü tur bindirmenin ardından artık son iki virajı geride bırakacağız. La Rascasse'a doğru gelinirken Jan Opmel'le birlikte hata yapmadan ilerledik. Arada sırada duvara öpücük attık ama pitlerimizi yerinde yaptık. Pole almayı başardık. Pole de galibiyete dönüştürmek üzere. Anthony Noghes'u son kere geride bıraktık ve start finish üstünde son kez geride bırakıyoruz. Jan Opmel'le birlikte bir kez daha galibiyete ulaşmayı başarıyoruz.
Absolutely awesome. Just amazing, mate. Well done.
Lando Norris'in yarış kaldığı bu yarışta Çok değerli puanları hanemize yazdırmaya başardık Opmel'le birlikte ve şampiyonluk savaşında bir kez daha söz sahibi, hak sahibi olduğumuzu gösteriyoruz bütün grid'e. Ve artık kupamızı alıp buradan İspanya'ya doğru geçişimizi yapacağız. Bakalım İspanya neler olacak. İspanya hızlı virajlarının oldu ki özellikle yapay zekanın da fena olmadığı bir pist İspanya Grand Prix'si. Güzel bir setup'la yarışmamız lazım orada. Onun dışında çalışmalarımız sürüyor olacak. Hafta sonuna kadar bir bölüm daha büyük ihtimal sizlere yetiştireceğim.
I mean, it looked like they were in a different category at points during the race, led every lap.
Bundan sonra büyük ihtimal Podium F1 Ligi'nin Silverstone Grand Prix'si yarışını sizlere aktaracağım arkadaşlar.
I mean, what more can we say?
Yayını yapamamıştık, söylemiştim zaten. Hafta sonunda yine MyTeam kariyeri videolarımıza devam edeceğiz büyük ihtimal. Araya yayında sıkıştırırsak zaten beni YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. 1000 abone olduk, tekrardan çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
A show-stopping performance from the three drivers approaching the podium right now.
Artık nice binlere diyelim, 2000 3000 şeklinde.
It's been an interesting Grand Prix, that's for sure.
Umarım onları da görürüz. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. MyTeam videolarının devamı için videoları beğenip yorum atmayı unutmayın. Videonun sonuna unutmazsam arkadaşlar Formula 101 serimizin artık oynatma listesini bırakacağım. Orayı tamamlamış vaziyetteyim. Eğer hala merak ettiğiniz şeyler varsa bana lütfen çekinmeden Instagram'dan yazabilirsiniz. Benim kendi bireysel hesabıma yazarsanız sizlere dönüş yapıyorum. Merak ettiğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz ama oyunla alakalı her şeyi Formula 101 serisinde bulabilirsiniz. Hani abi şu neredeydi, şu nasıldı diye oyunla alakalı hemen hemen tüm ayarları gösteriyorum zaten, biliyorsunuz. Oraya da bakmayı unutmayın. Bizim ekiple birlikte yayınlarımız devam edecek.
Well, what an end to another fantastic weekend of racing.
Şimdilik benden bu kadar. Puan durumunu gösterelim arkadaşlar.
Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one.
Sonra kapanışımızı yapalım. Yarışta işte görüyorsunuz Norris yarış dışı kaldı ve yani yaklaşık 6-7 pilota da tur bindirmiş vaziyetteyiz. Gerçekten çok inanılmaz bir hızla gittik. 20 saniye farkla kazandık. Norris'te kalsa büyük ihtimalle yine 10-15 saniye farkla kazanacaktık. Evet, 121'e 147, 26 puana indirdik farkı. Neredeyse bir yarış galibiyeti kadar. Gayet iyi. Bakalım ilerleyen yarışlar neler olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Formula 1 ile kalın. Bay bay.